Herkese merhabalar. Muhteşem bir şaheser olan Mimar Sinan'ın Selimiye Camii'nin küçük bir uyarlaması diye nitelendirilen ve çalışkanlığıyla devlette yaptığı hizmetlerle çok güzel yerlere gelmiş olan Kaptanı Deryalık ve vezirlik makamlarından sonra Vezir-i Azam makamına yükselmiş olan Sokullu Mehmet Paşa Hazretlerinin Mimar Sinan Hazretlerine yaptırdığı bu enfes caminin içindeyiz. Azap Kapı Camii diye de bilinen bu cami Sokullu Mehmet Paşa Camii diye geçmekte. Karaköy tarafında Perşembe Pazarı'nın girişinde bulunuyor. Aslında Galata surlarıyla deniz surlarının yakınlarında bulunmakta olan bu cami gerçekten muhteşem bir şaheserdir ve çok az ziyaret edilmektedir konumunun zorluğundan dolayı. Burasının Küçük Selimiye ile, yani Selimiye Camii Edirne'deki onunla ilişkilendirildiğini söylemiştik, küçük bir kopyası olduğunu. Sokullu Mehmet Paşa Hazretleri Kanuni Sultan Süleyman Han zamanında, onun evladı Sultan II. Selim Han zamanında ve Sultan III. Murat Han zamanında çok büyük görevler, çok büyük hizmetler yaptı. Ve kendisine iki tane çok güzel cami nasip oldu. Biri Sokullu Mehmet Paşa Camii Sultanahmet tarafında, Küçük Ayasofya Camii'nin arka tarafında bulunmakta. Orada da Hacer-ül Esved parçasından 4 adet Hacer-ül Esved parçası bulunmaktadır. Bu cami ise Karaköy tarafında bulunmaktadır. Yani Haliç'in iç kesimlerinde bulunmaktadır. Gerçekten pencere vitraylarından tutun, tavanın süslemesinden, verdiği enerjiden, içinde avlu bulunmayan cami bizzat yapıyla bütünleşmiş olup dışarıyla bütünlük arz etmektedir. Şu gördüğünüz mermerlere bakar mısınız? Bu arada Sokullu Mehmet Paşa Hazretleri'nin Sultan II. Selim Han'ın kızlarından biriyle evlenip aynı zamanda Sultan II. Selim Han'a da damat olduğunu da hatırlayalım. Caminin çok güzel renkte halıları bulunmakta. Avizesi ise bir o kadar şık ve tavandaki süslemeler de gerçekten göz alıcı. Ama en önemli özelliklerinden biri de işte seneler boyunca Allah dostlarının, evliyaların mübarek camilere gelip bu mübarek camilerde burayı ihya etmeleri ve buralarda insanların yüzyıllar boyunca bereketlenmeleri için dua etmeleridir. Hemen dışarıya doğru baktığımızda ise çok güzel bir deniz manzarası karşımıza çıkmakta. Evet, buradan da Haliç gözükmekte. Hatta su kemerleri dediğimiz Akuadok diye bilinen şeyleri de size şöyle biraz büyüterek göstermek istiyorum. Bakın buradan da su kemerleri çok rahat bir şekilde gözükmekte. Böyle uzaktan da Süleymaniye Camii'ne göz kırpmaktadır. Şöyle gördüğünüz üzere gerçekten enfes bir yapıya sahip olan bu camiyi İstanbul'da yaşayanlar özellikle hiçbir şekilde kaçırmasın ve yaşamayıp da burayı ziyarete gelenler de bu görsel şölene gelsinler. Caminin yapılışı 1778 yılında Mimar Sinan'ın şaheserlerinden biri. Camiyi yapandan, yaptırandan Allah razı olsun ve bu caminin hakkını verenlerden olalım inşallah. Görüşmek üzere.